Evet, merhabalar. Fiat'ın ticari cephesinde de enteresan bir kampanya var. Yarısını şimdi, yarısını seneye öde kampanyası. Geçtiğimiz ayda farklı ürünlerde vardı. Fiorino için şimdi bu kampanyanın detaylarına hep birlikte bakalım. Fiorino bildiğiniz gibi 2022 yılı için bir makyaj geçirdi. Burada 100 bin lira 12 ay 1.59 faiz oranlı bir kampanyayla da bu ürünü taçlandırmış oldular. Zaten ürünün ikinci zammıyla beraber karşımıza çıkmıştı. Örnek bir araç Kombi Premio rakam olarak 298.900 lira gözüküyor. Peşinat 149.450 lira ödüyorsunuz. 12 ay sonra tekrar kredi tutarının toplamı kadar da parayı ödeyip aracınızı böylelikle tamamen sahip olmuş oluyorsunuz. Piyasadaki yüksek fiyatlar düşünüldüğünde kampanya oldukça cazip gözüküyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.